Merhaba, 8. sınıf Türkçe 2. dönem 1. yazılı videosuna hepiniz hoş geldiniz sevgili gençler. Biliyorsunuz 1. dönemde de hem 1. sınavda hem de 2. sınavda güzel bir şekilde birlikte hazırlanmıştık. Konu anlatımlarını beraber incelemiştik ve soruları da çözerek sınava hazır hale gelmiştik. Bu dönemde yine birlikte arkadaşlar 2. döneme giriş yaptık ve ilk sınavda Türkçe sınavına birlikte hazırlanacağız. 1. dönemdeki sınavlarımız çok güzel geçti. Puanlarımızı aldık. Güzel bir tatilden geçtik ve dönem başladığına göre sınavlarımız da artık yaklaşıyor ve sınavlarda da güzel puanlar almamız gerekiyor. Biliyorsunuz ki artık bir LGS sürecindeyiz ve LGS öncesi orta öğretim başarı puanında da bizim için önemli olan derslerimizdeki başarılar. O da bizim için LGS'de çok büyük katkı sağlayacak. Bu yüzden okuldaki sınavlarımızdan güzel güzel puanlar almalıyız. Tabii ki yine konu anlatımlarını bakacağız ve sonrasında da beraber sorular çözerek sınava hazırlanmış olacağız. Peki hazır mıyız? Hazırsak konu anlatımına hadi birlikte geçelim. Evet, cümlenin ögeleri kısmından başlayacağız. Fiil çatısına bakacağız. Cümle türlerine ve sözcükte anlam kısmına birlikte bir değineceğiz. Özne, yüklem, yer ve zarf tamlayıcısı, nesne, vurgu ve ara söz bizim için önemli. Geçişli, geçişsiz, etken, edilgen fiillere bakacağız çatıya. Cümle türleri bakalım nelermiş? Kurallı ve devrik, isim, fiil, olumlu, olumsuz, tek yüklemli, fiilimsi bulunan, birden çok yüklem bulunan ve bağlacı olan cümlelerde olarak karşımıza çıkıyor. Sözcük ve sözcük gruplarında anlam, geçiş ve bağlantı ifadeleri, deyimler ve atasözleri bizim için önemli. Ve cümlede anlam kısmı, parçada anlam, anlatım biçimleri ve metin türleri de değineceğiz bu videoda. Neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç ve öznel nesnel yargıları bizim için önemli. Karşılaştırma, örneklendirme, duygu belirten ifadeler karşımıza çıkıyor. Konu, başlık, ana düşünce, yardımcı düşünce ve bilgilendirici, hikaye edici metinler de karşımıza çıkacak parçada anlam kısmında. Anlatım biçimleri, betimleme, öyküleme, açıklama ve tartışmaya birlikte bakacağız. Artık biz 8. sınıf öğrencisi olarak bir metni okuduğumuz zaman o metnin fıkra mı, makale mi, deneme mi, roman mı veya bir destan mı olduğunu, metnin türünü iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor sevgili gençler. Ve cümlenin ögeleri ile videoya başlıyoruz. Hadi bakalım. Özne ve yüklem bizim için önemli. Cümlenin temel ögeleridir. Bizim için hassastır. Özne cümlede yüklemin bildirdiği işi yapan kişidir ve bunu ortaya koyan ögedir. Cümlede hareketi, durumu ya da yargıyı bildiren ögedir. Yüklem ve özneyi bu şekilde özetledik. Örnek verelim. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte uyanan işçiler tarlada çalışmaya başladı. Bakın, çalışan kişiler işçiler, yüklem çalışmaya başladı. Yani kim çalışmaya başladı? İşçiler olarak karşımıza çıkıyor. Evet, gerçek özneye bakalım. İşin, hareketin ya da durumun doğrudan doğruya kim ya da ne tarafından yapıldığını belirtir diyor. Ali tüm derslerini başarılı tamamladı. Başaran kim? Ali.
Evet, açık özne, gizli özne ve sözlü özneye birlikte bakacağız. Tabii ki açık özne burada bizim için cümlede tamamen belirtilmesi gerekiyor. Bahçede çocuklar oynuyordu. Kim oynuyordu? Çocuklar. Yani cümlenin içerisinde bizim özneyi bulmamız gerekiyor. Hocam gizli özne nasıl oluyor? Cümlenin içinde bulamayacağız. Cümlede açıkça belirtilmemiş öznedir. Otobüse son anda yetişebildiler. Kim? Onlar. Gizli özne. Sözlü özne nedir? Edilgen yapılarda işten etkilenen ancak işi yapıyormuş gibi görünen ögelerdir diye karşımıza çıkıyor. Çöp kutusu her sabah boşaltılıyor. Sözlü özne çöp kutusu. Neden arkadaşlar? İşten etkilenen, işi yapan belli mi? Çöp kutusunu boşaltan temizlikçi mi, artık çalışan mı? Kim? Bilmiyoruz ama işten etkilenen, buradaki çöplerin dışarı çıkartılan madde nedir? Çöp kutusudur. O yüzden sözlü özne olarak karşımıza çıkıyor. İşten etkilenen. Evet, yer ve zarf tamlayıcısı nereye, nerede, ne zaman gibi soruları soruyoruz. Akşam vakti sahilde yürüyen insanlar huzur doluydu. Ne zaman? Akşam vakti olarak yakalıyoruz. Bir örnek daha var. Öğretmen öğrencilerine her sabah büyük bir heyecanla selam verirdi. Bakın zarf tamlayıcısı her sabah büyük bir heyecan diye vermiş. Nesne neyi, kimi, ne sorularının cevabını verir. Belirtili ve belirtisiz diye ayrılır. Önce belirtiliye beraber bakıyoruz. Belirli bir varlığa, durum ya da kavramı ifade eder. Bakın belirtme hali iyiyi alır demişiz. Babam gazeteyi okudu. Neyi okumuş? Gazeteyi okumuş. Peki hocam belirtisiz nasıl oluyor? İşte burada. Öğretmen öğrencilere hikaye anlattı. Ne anlattı? Hikaye anlattı. Yani bir hikayeyi deseydi belirtir ama hikaye anlattığın dediği için i hali ekini almadığı için belirtme ekini belirtisiz nesne diyoruz. Belirtisiz nesne dediğimiz zaman sanki orada hiç nesne yokmuş gibi anlıyorsunuz. Böyle bir durum yok. Evet, vurgu ve ara sözde geldik. Ne diyor? Anlamı pekiştiren, öne çıkaran unsurlardır. Ara söz ise cümlede ek bilgi verir. Örnek kitabı özellikle de son bölümleri büyük bir hayranlıkla okudum. Bakın ara söz kitabı, yani kitaptaki özellikle son bölümlerini bahsetmek için ara bir söz virgülle ayırarak verdi. En sevdiğim tatil kışın karlar altında yaptığım tatildir. Vurgu. En sevdiğim tatili bize belirtmek isterken vurguyu en başta veriyor virgülle ayırarak. Evet, çatıya geldik arkadaşlar. 8. sınıfta cümlenin ögelerinden sonra en önemli konulardan biri de çatı konusudur. Çatı yüklemi fiil olan cümlelerde aranır. Yüklemi isim olan cümlelerde çatı özelliği aranmaz. Bu için önemli bir bilgi. Öznesine göre etken ve edilgen diye ayrılıyor. İşin, hareketin ya da durumun kim tarafından yapıldığı belli olan fiillerdir. Bilim insanları bu yeni buluşun insanlık için çok önemli sonuçlar doğuracağını düşünüyor. Düşünen belli olduğu için etken düşünüyor. İşin kimi tarafından yapıldığı belli olmayan L ve N ekleriyle oluşturulur diyor. Sınav sonuçları bu hafta açıklandı. Bakın L ve N harfimiz var ve kimin açıkladığını bilmediğimiz için edilgen yapılı diyoruz. Eğer biliniyorsa da etken yapılı diyoruz. Evet, geçişli ve geçişsiz nesnesine göre olan çatıya bakıyoruz. Neyi, kimi ve nereyi sorularına cevap veriyor. Ressam tuvalin üzerine hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir manzara çizdi. Bakın burada neyi çizdi dediğimiz zaman bir manzara çizdiğini bulabiliyoruz. Geçişsiz de ne yaptı sorusuna cevap veriyor. Nesne alamıyorum ve yalnızca ne yaptı sorusuna cevap veriyor. Güneş bulutların arasında görkemli bir şekilde doğdu. Bakın geçişsiz doğdu. Şimdi önüne onu nesnesini getirebildiğimiz fiiller geçişli, getiremediğimiz fiiller geçişsizdir. Yani onu kelimesini getirdiğinizde anlamlıysa geçişli diyor, anlamlı değilse geçişsiz diyor. Onu çizdi. Oluyor mu? Evet. Onu çizdi. Ama burada onu doğdu. Bak anlamsız. Onu doğdu diye bir şey olmadığı için geçişsiz diyoruz. Bu onu kelimesi buradaki bizim püf noktamız. Devam ediyoruz. Cümle türleri, artık cümle türlerine de hakim olmamız gerekiyor. Kurallı cümle yüklemi sonda bulunan cümledir. Örneğimiz burada. Öğrenci sınav sonuçlarını büyük bir heyecanla bekliyor. Yüklemi sonunda olmayan cümleler büyük bir heyecanla bekliyor öğrenciler sınav sonuçlarını. İsim ve fiil cümleleri, yüklemi isim ya da isim soylu kelimelerdir. İsim cümlesi. Bu eski ev çocukluk anılarımın en değerli mekanıdır. Bakın isim. Yüklemi fiil olan cümleler uzun bir bekleyişin ardından tren nihayet istasyona vardı. Varmak yüklemi olarak karşımıza çıkıyor. Olumlu ve olumsuzdan devam ediyoruz. Evet, olumlu ve olumsuzda ne var bizim için? Bakın olumlu, olumsuz cümlede anlam olumlu ifade edilir. Çalışkan insanlar her zaman başarıyı yakalar. Cümlede anlam olumsuzdur ve ma m ekini alır. Çalışkan insanlar başarısızlığa asla teslim olmaz diye karşımıza çıkıyor. Tek ve birden çok yüklemli cümleler. Bir yüklemi olan cümledir. Adı üstünde tek diyoruz. Bugün her zaman olduğu gibi gün doğdu. Bakın birden çok yüklemler oluyor. Birden fazla yüklemi olan. Klasik olarak gün doğdu. Işıklar ufka yayıldı ve kuşlar şarkı söylemeye başladı diyerek yüklemlerimizi görmüş olduk. Bağlacı olan cümleler bakın ve, ama, çünkü, oysa gibi bağlaçlar içeren cümlelerdir. Çok çalıştı ancak istediği sonucu elde edemedi derken ancak da bizi gösterdi. Evet, sözcükte anlam kısmına geliyoruz sevgili gençler. Sözcükte ve sözcük gruplarında anlam bizim için önemli. Sözcükler cümleden birden fazla anlam taşıyabilir. Mesela hocam, derin kelimesi hem denizin derinliğini hem de duygusal anlamda yoğunluk için kullanılır. Derin bir nefes aldıktan sonra Konuşmaya başladı derken bakın bir kelimenin farklı anlamda kullanabildiğini görüyoruz. Cümleye çok dikkatli bir şekilde bakıp o anlamı yakalamamız gerekiyor. Evet, geçiş ve bağlantı ifadeleri metnin içinde anlam bütün sağlayan ifadelerdir. Ancak bu nedenle oysa gibi. Derslerine düzenli çalıştı yine ancak sınavda beklediği başarı elde edemedi demişiz. Deyimler ve atasözleri kalıplaşmıştır. Mecaz anlam taşıyan ifadelerdir. Ayağını denk almak yani dikkatli davran. Bu saatten sonra ayağını denk al. Bu saatten sonra dikkatli davran demek istiyor. Atasözü öğüt ve ders niteliğindedir. Sakla zamanı gelir zamanı, yani hemen harcama yapma, hemen kendini herkese açma. Burada zamanı sakla zamanı, en doğru zamanda onu kullan diyor. Zamanı gelir. Evet, cümlede anlam, neden sonuç, olayın sebebini ve sonucunu ifade ediyor. Ödevlerini ve projesini yapmadığı için öğretmeninden performans notu olarak 0 aldı diyor. Bakın sonuç 0 alması, nedeni yapmaması ödevi. Amaç bir işin hangi amaçla yaptığını belirtiyor. Daha sağlıklı olmak için düzenli spor yapıyor. Sonuç spor yapması, daha sağlıklı olması için amaç. Koşul nedir? Koşulda SSA karşımıza çıkıyor. Eğer zamanında gelirsen, bakın geldi koşul. Hemen toplantıya birlikte katılabiliriz. Sonucu da bulmuş olduk. Öznel, nesnel. Öznel kişisel duygu düşünceler içeriyor. Bireysel. Bu film benim hayatımda izlediğim en güzel film. Kendiyle alakalı bir düşünce vermiş bize. Nesnel kanıtlanabilir bilgi içerir. Bu film 2023 yılında vizyona girdi. Bunu resmi olarak kanıtlayabildiği için nesnel ve öznel olarak ayırabiliyoruz. Evet, parçada anlam kısmına geldik. Konu, başlık ve ana düşünceye beraber bakacağız. Şimdi konuda ne var sevgili gençler? Ele alınan temel meseledir diyor. Konuyu belirlemek için metnin tamamına odaklanılır. Mesela teknolojinin gelişimi konulu bir metinde teknolojinin insan hayatındaki etkileri, tarihsel gelişim ve günlük yaşamdaki yeri ele alınır demişiz. Başlık konuyu en iyi ifade eden, özetleyendir. Dijital çağın insanları gibi bir başlık vermişiz. Ana düşünce bir nedir? Mesajdır. Okuyucuya vermek istediği temel mesaj, teknolojiyi bilinçli ve faydalı bir şekilde kullanmak hem bireysel hem de toplumsal gelişimi destekler diye bir mesaj kısmına geldik. Evet, yardımcı düşünce kısmına geldik gençler. Ana düşünceyi destekler ve açıklayan ek bilgidir. Çok güzel. Ek bilgi. Akıllı cihazlar bilgiye erişimi kolaylaştırırken aynı zamanda iletişimdeki mesafeleri de ortadan kaldırmıştır diye bize bilgi verdi bakın. Bilgilendirici ve hikaye edici metinler bizim için önemli. Bilgilendirici metin ve hikaye edici metin bilgi vermek amacıyla yazılır, nesneldir, kanıta dayalıdır. Bakın örnek vermişiz. Elektrik günümüzde hem evlerde hem de endüstride kullanılan vazgeçilmez bir enerji türüdür. İlk defa 19. yüzyılda yaygınlaşan elektrik modern dünyanın temelini oluşturmuştur. Yani bize elektrikle alakalı bilgi verdi. Hikayeye geldik.
Olayların belli bir sıra içinde hikayeleştirilerek anlatıldığı metinlerdir demiş. Küçük Mehmet sabah okula gitmek için evden çıktığında sokaktaki kedilerin arkasından onu takip ettiğini fark etti. Şaşkınlıkla gülümsedi ve kedilere biraz süt vermek için eve geri döndü. Bu küçük olay onun gününü güzelleştirmişti. Bakın ne yaptı? Küçük Mehmet'in yaşadığı olayları bakın sırasıyla anlattığı için hikaye edici bir metin olarak karşımıza çıktı. Anlatım biçimlerine geldik. Betimleme ve öyküleme. Bir nesneyi, mekanı veya durumu ayrıntılı şekilde anlatma biçimidir. Okuyucunun hayalinde bir resim oluşturur. Açıkçası şudur. Kelimelerle resim çizme sanatıdır. Resim çizmektir kelimelerle bizim için betimleme. Yani ben bir metni okuduğumda arkadaşlar, şimdi okuyacağım size o metni. Gözümde canlanması gerekiyor. Gözümü kapattığımda onu orada görmem gerekiyor betimlemede. Evet, okuyorum. Geniş çayırlığın ortasında tek başına duran devasa meşe ağacı dallarını gökyüzüne doğru uzatmış, asırlık bir bilge gibi dimdik duruyordu. Yapraklarının arasından süzülen güneş ışıkları toprağa huzur veren bir sıcaklık yayıyordu. Bakın ne güzel etrafı betimledi. Hissettik orada olmasını. Peki öykülemede ne var? Bir olayı belli bir zaman diliminde gelişerek anlatım biçimidir. Yine sabah erken uyanan Mehmet kahvaltını yaptıktan sonra hemen bahçeye koşmuş. Tavukların yemlerini verdi. Ardından köpeği Karabaş ile oyun oynamaya başladı. Gün onun için heyecanla dolu bir serüven gibi ilerliyor diyerek yine Mehmet'in sıralı bir şekilde gününü bize anlattı öyküleyerek. Evet, açıklama okuyucuya bilgi vermek için kullanılır. Hemen örneğini okuyorum. Ay dünyanın uydusu olarak kendi etrafında yaklaşık 27 günde döner. Bu dönüş hızı onun sürekli aynı yüzünü dünyaya göstermesini sağlar diyor. Bakın bilgiyi verdi. Tartışma bir fikri savunma veya çürütme amacıyla yazılır. Genellikle karşıt görüşlere yer verilir demiş. Örneğini okuyorum, dikkatlice dinle lütfen. Teknolojinin hayatımızı kolaylaştırdığı bir gerçek. Ancak bu durumun insanların sosyal becerilerini körelttiği de yadsınamaz bir gerçektir. Dijital dünya bireyleri yalnızlaştırma potansiyeline sahiptir. Yani dijital dünyanın insanlığa kötülüğünün de olup olmadığı bir tartışma konusu edinmiş arkadaşlar. Evet, metin türlerine geldik. Çok çok önemli artık. Lütfen 8. sınıfa geldik. Güzel bir sınavdan sonra, LGS sürecinden sonra arkadaşlar artık liseye geçmiş olacağız ve metin türleri de arkadaşlar çok fazla detaylandıracağız artık. 8. sınıf düzeyinde okuduğu bir paragrafın hangi metin türüne ait olduğunu iyi bir şekilde artık anlamanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. O yüzden lütfen size bol bol Örnek verdim burada. Ben açıkladığım zaman örnekleri de size okuyacağım. Lütfen artık dikkatli bir şekilde metin türlerini çözeceğiz. Evet, fıkra. Gülmece amacı taşıyan kısa, düşündürücü, eğlenceli hikayeler, fıkralar genellikle ders verici bir nitelik taşır ve mizahi bir anlatımda okuyucuyu düşündürür demiş. Burada Nasrettin Hoca'dan bir örnek vermiş. Aynı zamanda fıkranın bir köşe yazısı kısmı var. Köşe yazısı kısmı da güncel konularla arkadaşlar. Dergilerde ve gazetelerde güncel olayları ele alınan yazılardır. Bunlar fıkra köşe yazısı olarak da çıkan bir fıkradan örnek vermişiz. Bakalım. Nasrettin Hoca bir gün komşusunun kedisinin tavuğunu kovaladığını görmüş. Komşusuna seslenerek komşu kedinin tavuğu ne dediğini duydun mu diye sormuş. Komşu şaşkın bir şekilde kediler konuşmaz hoca deyince hoca gülerek cevap vermiş. Haklısın ama tavuk da neden böyle panik içinde kaçıyor diye güzel bir fıkra vermişler. Evet, makale çok önemli. Asıl dikkat etmemiz gereken konu önümüze gelebilecek bir alan. Bilimsel, öğretici ve kanıtlanabilir bilgilere dayalı yazılardır. Bir görüşü desteklemek için kanıtlar, veriler ve bilimsel yöntemlerden yararlanılır. Tarafsız bir dil kullanılır. Bakın, veri var, bilimsellik var, kanıtlanabilirlik var ve tarafsızlık var. Hepsi varsa bir makaledir. Okuyorum. Günümüzde şehirleşmenin hızla artması doğal yaşam alanlarının azalmasına neden olmaktadır. Yapılan araştırmalar şehirleşme oranının %10 artmasıyla kuş popülasyonunda %15'lik bir azalma olduğunu göstermektedir. Doğal dengeyi korumak için yeşil alanların arttırılması elzemdir diyor sevgili gençler. Evet, deneme ve romana geldik. Denemeye bakalım. Yazarın kendi düşüncelerini özgürce ifade ettiği bir türdür. Samimi bir dille yazılır ve herhangi bir kanıtlama zorunluluğu yoktur. Bakın, kanıtlama zorunluluğu yok. Herhangi bir düşüncede herhangi bir fikrini verebiliyor düşünce olarak. Yazarın kişisel yorumları öne çıkar. Okuyorum, dikkatli dinleyin. Hayat çoğu zaman insanın anlam arayışıyla şekillenir. Bazıları mutluluğu kariyerinde bulur, bazıları ise bir dağ köyünde basit bir yaşamda. Ancak şunu unutmamak gerekir. Hayatı anlamlı kılan şey onun içinde keşfedilecek sayısız güzelliği aramaktan vazgeçmemektir. Ne yaptı? Bir düşünceyle alakalı kendi fikirlerini bize yazar sunmuş. Evet, romana bakalım. Uzun ve ayrıntılı bir anlatıma sahip olan edebi bir türdür. Karakterler, olaylar, zaman ve mekan unsurları detaylı bir şekilde işlenir. Romanlarda olay örgüsü geniş bir zaman diliminde yayılır. Arkadaşlar, roman detaydır. Roman uzundur. Karakterin yürüyüş tarzını bilirsiniz, giydiği kıyafeti bilirsiniz, göz rengini, kaş rengini, saç rengini, sakalı var mı bir erkekse, ne tarz konuşuyor, şivesi var mı? Bir karakterin tüm detaylarını hissettiğiniz yer romandır. Çünkü detay ve uzundur. Bir örnek burada bize verdik. Reşat Nuri Güntekin Çalı Kuşu romanı kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Feride'nin Aşkı ve Yaşadığı zorluklar üzerinde dönemin toplumsal yapısı ve insan ilişkilerinin derinlemesine işlenmiştir. Feride'nin Anadolu'daki öğretmenlik maceraları hem bireysel hem de toplumsal bir yolculuğun hikayesini anlatır demişiz. Evet, destan toplumların kahramanlıklarını, önemli olaylarını, kültürel değerlerini anlatan manzum eserlerdir. Destanlar genellikle anonimdir, yani yazarı belli değildir. Sözlü gelenekle aktarılmıştır. Tarihi bir olayı ya da mitolojik bir hikayeyi işler demişiz. Örnek: Manas Destanı Orta Asya Türk halklarının kahramanlıklarını, hikayelerini anlatır. Destanda Manas adlı kahramanın halkını düşmanlarına karşı koruma mücadelesi işlenir. Manas'ın cesareti ve fedakarlığı Türk kültürünün önemli bir parçası olarak günümüze kadar ulaşmıştır. Manas Destanı'nı unutmuyoruz sevgili gençler. Şimdi ne yaptık? 8. sınıf Türkçe 2. dönem 1. yazılı için konu başlıklarını bir inceledik. Cümlenin ögelerine gittik, metin türlerine gittik, iyi bir şekilde gördük. Örneklerine baktık. Konuyu nasıl kavrayabileceğimizi inceledik ve şimdi de sorulara geçiyoruz. Güzel güzel sorulara birlikte bakalım. Evet, ne diyor? Bu cümlede geçiş ve bağlantı ifadesini altını çizerek anlama katkısını yazınız demiş. Bakın ne diyor? Elif bütün gün çok çalıştı ancak istediği sonuçları elde edemedi derken bakın burada zaten ancak direkt karşımıza çıktı. Ne diyebiliriz? İki farklı, değil mi? İki farklı durumu karşılaştırmak için kullanıldı diyebiliriz. Elif bütün gün çok çalıştı ancak istediği sonuçları elde edemedi. Bütün gün çalıştığını ancak bir sonuca varamadığını bize karşılaştırarak söylemiş oldu. Devam edelim. Bu parçada sebzelerin hangi faydaları üzerinde durulmuştur? Yazınız demiş. Şimdi bu tarz metinlerde sevgili gençler ne yapmamız gerekiyor? Hangi faydalar üzerinde durulmuştur derken iyi şekilde okuyup onları ortaya çıkarmamız gerekiyor. Bakalım. Sebzeler sağlıklı bir yaşamın temel taşıdır. Lif açısından zengin olmalarının yanı sıra vitamin ve mineraller açısından oldukça faydalıdır. Havuç A vitamini açısından zengindir ve göz sağlığını desteklerken brokoli C vitamini ile bağışıklık sistemini güçlendirir. Sağlıklı bir yaşam için her gün yeterince sebze tüketilmelidir diyor. Bakın ne diyelim? Sebzelerin lif, vitamin ve mineral açısından zengin oldukları. Bakın ne var? Göz sağlığı var değil mi? Bakın göz sağlığı ve bağışıklık sistemine katkı sağladıkları görülür. Yani neyin üzerine duruyor? Sebzelerin lif, vitamin ve mineral açısından zengin olduğunu bakın burada zaten biliyoruz. Lif, vitamin ve mineral açısından zengindir ve hem göz sağlığı için hem de bir bağışıklık sistemi için bize katkı sağladığını görüyoruz. Bu şekilde metni parçalayarak bize anlatmak isteneni ortaya koymuş olduk sevgili arkadaşlar. Evet, bu metnin içeriğine uygun bir başlık belirleyerek yazınız demiş. Peki bir okuyalım sakince.
Beraber başlığını koyalım. Günümüzde bilgisayar oyunları çocukların hayatının bir parçası haline gelmiştir. Ancak bu oyunlar kimi zaman çocuklarda bağımlılık oluşturabilmekte ve akademik başarılarını olumsuz etkileyebilmektedir. Çocukların bu oyunlardan zarar görmemesi için ailelere büyük görev düşmektedir diyor. Yani bakın, bilgisayar oyunlarının bizim için bir parçası haline geldiğini çocuklar için. Ancak bunun zararlı olduğunu da bize söyleyebilir. Ne diyebiliriz? Bilgisayar oyunlarının çocuklar üzerindeki etkileri diyelim. Evet, çok güzel oldu. Bilgisayar oyunlarının çocuklar üzerindeki etkileri. Bilgisayar oyunlarının çocuklar üzerindeki etkilerini güzel bir şekilde özetliyor. Buradaki metin bizim için de bir başlığı oluşturmuş olduk. Evet, bu parçadaki altı çizili cümleyi öznellik nesnellik açısından sebebiyle birlikte değerlendiriniz demiş. Bakın, öznellik ve nesnellik bizim için önemli. Hatırlayın, bireysel ve nesnellik herkes tarafından kabul ediliyordu. Bir okuyorum. Göç eden kuşlar baharın habercisidir. İnsanlar kuşların göç zamanlarını gözlemleyerek hava koşulları hakkında tahminlerde bulunabilir. Göç yollarındaki doğal afetler veya çevresel değişimler ise bu kuşların hayatta kalma oranını ciddi şekilde etkileyebilir demişiz. Bakın, buna bir öznel dememiz gerekiyor sevgili gençler. Çünkü göç eden kuşlar baharın habercisidir dediği her seferinde bunun bir araştırmasını yapılamayacağı için öznel bir görüşü bize ifade ediyor, gördüğünü bize aktarıyor. Evet, bu cümleyi kurallı bir hale getirerek tekrardan yazınız demiş. Kar yağıyordu, sokaklar bembeyaz olmuştu. Bakın, kar yağıyordu, sokaklar bembeyaz olmuştu. Şimdi ne diyeceğiz buna? Sokaklar bembeyaz olmuştu. Çünkü kar yağıyordu. Kar yağıyordu, virgül sokaklar bembeyaz olmuş derken aslında kurallı bir şekilde bize karşımıza çıkmıyor. Ancak sokaklar bembeyaz olmuştu. Nedeni çünkü kar yağıyordu diye bize bilgiyi verdi. Evet, bu parçadaki altı çizili deyimi metinden farklı bir cümlede bağlamdaki anlamıyla kullanınız demiş. Bakın, çok önemli. Genç kadın yıllardır üzerinde çalıştığı projeyi tam zamanında sunmayı başardı. Herkesin desteğini almasının sebebi elin taşın altına koyulmadan başarıya ulaşılamayacağı gerçeğini bilmesiydi. Şimdi bakın, farklı bir cümlede, metindekinden farklı bir cümlede bağlamdaki anlamıyla kullanırız. Peki ne diyor bu parçadaki alt çizili deyimi? Ne var? Elin taşın altına koyulmadan. Aslında ne diyor arkadaşlar bize burada? Yardımlaşmadan, yani herkes o yükü beraber yapmadan, elini taşın altına koymadan bir şeyin olmayacağını söylemiş oluyor arkadaşlar. Betimlemek ve açıklamak istersek. Peki biz nasıl bir cümle kurabiliriz burada? Bu ödevi diyelim. Bu ödevi herkes beraber yapmalı, virgül, herkes elini taşın altına Koymalı. Bu ödevi herkes beraber yapmalı. Herkes elini taşın altına koymalı. Yani bakın diyoruz ki ödev herkesle beraber yapılmalı, yardımlaşmalı ve taşın altına bu bizim için bir sorumluluğu beraber yapmamız için, yardım etmesi için taşın altına elini koymalı dedik. Evet, bu parçada öne çıkan anlatım biçimini belirleyiniz ve bu anlatım biçiminin kullanım amacını açıklayınız demiş. Bakın okuyorum. Deniz kenarındaki bir bankta oturuyordum. Karşımda güneşin yavaşça batışı ve dalgaların sahildeki taşlara vuruşu adeta bir resim gibiydi. Hava hafif rüzgarlıydı. Denizin tuzlu kokusu her yerde hissediliyordu. Artık bağıra bağıra ne var arkadaşlar burada? Bir betimleme mevcut arkadaşlar. Neden? Bütün hikaye boyunca bize o anı yaşatmaya çalıştı ve o andaki gördüğümüz ne varsa bizim de gözümüzde canlanmasını istiyor buradaki yazar. Çok güzel bir şekilde betimlemeyi vermiş arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bu metnin türünü belirleyiniz. Bu metnin türüyle ilgili bilgi veriniz demiş. Güzel. Metin türlerini gördük. Hatırlayın. Deneme, destan, roman gibi, fıkra gibi. Okuyorum. İnsanlar bazen en sıradan anlarda bile büyük mutluluklar bulabilir. Bir çiçeğin açışı, güneşin batışı ya da bir dostla edilen sohbet hayata bambaşka bir anlam katar. Aslında mutluluğun sırrı büyük şeylerde değil, küçük anların kıymetini bilmekte saklıdır. Arkadaşlar nedir? Bir düşünce vermiş. Yani bu bir deneme. Çünkü kendi düşüncesini ifade ediyor. Nedir kendi düşüncesi sevgili gençler? Mutluluğun sırrını, kendi düşüncesini, kendi fikrini veriyor. Mutluluğun sırrı büyük şeylerde değil, küçük anların kıymetini bilmekte saklıdır diyor ve denemesini güzel bir şekilde gördük. Evet, bu cümleyi ögelerine ayırınız demiş. Kitap okumak insanın hayal gücünü geliştirir. Evet, bakalım geliştirir bizim için burada yüklem geliyor. Ne geliştirir? Kitap okumak geliştirir. Peki neyi arkadaşlar? İnsanın hayal gücünü, yani belirtili nesne olarak karşımıza çıkıyor. Yüklemi, özneyi ve nesneyi bulduk. Evet, 10. Özne yüklem ilişkisi bakımından bu cümleye özdeş olan farklı bir cümle yazınız. Kitaplar raflara düzenli bir şekilde yerleştirildi. Ne yerleştirildi? Kitaplar. Yani bakın özneyi ayırmış, net bir şekilde vermiş. Bakın görüyoruz. Evet, etkilenen kitaplar yerleştirildi. Hemen bir daha bakalım ne yazabiliriz? Kitaplar yerine tablolar diyelim biz de. Tablolar özenerek duvarlara dikkatlice Asıldı. Bakın tablolar özenerek duvarlara dikkatlice asıldı. Asılan ne? Tablolar. İşten etkilenen tablolar. Ama kimin astığını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Özne yüklem bakımından aynı cümleyi kurmuş olduk sevgili gençler. Ne yaptık? 8. sınıf 2. dönem 1. yazılı için Türkçe sınavına hazırlandık sevgili gençler. Konu başlıklarını gördük. Özelliklerine baktık. Örneklerine baktık ve güzel 10 tane farklı sorular inceledik. Güzel güzel bir bakın, güzel güzel bir inceleyin sevgili arkadaşlar. LGS sürecinde lütfen okulumuzdaki sınavları da dikkatli bir şekilde yapalım. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Berkay Hoca'dan sevgiler. Diğer videolarda görüşmek üzere.